Sevgili seyirciler, yanımda haftanın birincileri var. Son ayağın birincileri. Gerçekten müthiş performans sergilediler. Yağız Birinci ve co-pilotu Uğur Tepe. Bugün özellikle bizim önümüzden de harika geçtiler. Tebrik ederim tekrar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl bir yarıştı anlatır mısın? Duygularından bir sürü bu sezon sen şanssızlıklar yaşadın.
Evet.
İki yakan bir araya gelmedi adeta. En sonunda şeytanın bacağını kırdınız. Tek duygularını almak isterim.
Yani sezon aslında bizim için çok istediğimiz gibi başlamadı. Şanssızlıklarla beraber 3 yarış geçirdik. Düzce'de 3. olduk ama sonrasında Bursa ve Bolu'da çok istediğimiz sonuçları alamadık. İyi de gitmemize rağmen hep şanssızlıklarla karşılaştık. Kısmet son yarışaymış. İstanbul kendi evimizde güzel bir yarış geçirdik. İlk etap yine şanssızlıklarla karşılaştık. Kayışımız koptu ilk etapta. Çok istediğimiz dereceyi elde edemedik. Bayağı da bir geride kaldık ama sonrasındaki 3 etapta da en iyi zamanı yaparak kendimizi birinciliğe taşımış olduk. Avrupa'da bu sene İtalya ile başladık. 5 ayaklı şampiyon aslında. İtalya ile başladık. Orada 3. bitirdik. Sonrasında Macaristan'a gittik. Orada da 9. bir şekilde bitirdik. Puanlarımızı almayı başardık. Sonrasında Portekiz'de de 5. bitirerek istediğimiz puanları topladık. Avrupa'da SSV klasmanında 4. bitirdik. Maalesef Baja Troya yarışı ertelendi. Hatta bu sene için iptal oldu. O yüzden üçüncülük şansımız da vardı ama yarış iptal olunca 3. olamadık. SSV'de 4. bitirdik. Genel klasmanda da Avrupa'da 9.
Bence büyük başarı.
bitirdik. Bizim için güzeldi, iyi bir sezondu. Seneye daha iyisinin olmasını dileyeceğiz.
Uğur, senin duygularını almak isterim. Müthiş bir performans sergilediniz gerçekten. Nefis de görüntüler verdiniz bize. Nasıl geçti?
Düzce yarışıyla gayet iyi bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorduk ki son etapta bir talihsizlik yaşadık.
Evet. Evet.
Ama yine de orada yapmamız gerekeni yaptık. Bırakmadık yarışı ve sonuna kadar mücadelemizi verdik.
Doğru. Bir puan aldınız sanırım orada, değil mi?
Tabii ki üçüncülük puanını almak bizim için çok çok kıymetli.
Ona rağmen
Ve şu an o almış olduğumuz puanla da Türkiye'de genel klasmanda işte üçüncülüğe oturmuş olduk.
kesinlikle süper. Süper. O kadar şanssızlığa rağmen bu sezon üçüncülük gerçekten büyük başarı.
Tabii ki. Mesela tabii ki orada Bursa'da yaşamış olduğumuz son etaptaki talihsizlik ki Yağız orada çok güzel gidiyordu yani.
Evet.
Ben artık çok konuşmamaya çalışıyordum. Bir kopilot olarak yapmam gereken görev onu asiste etmek.
Evet.
Artık o kadar güzel gidiyordu ki sadece gerekli olan yerlerde. Çünkü ben büyük keyif alıyordum yarışırken.
Evet. Değil mi? Hiç müdahale etmedim diyorsun.
Çok çok büyük keyif aldım. Yani her yer bu yarışta da mesela siz çok büyük şanssızlık oldu.
Evet. Evet.
Kamerayı açamadım.
Evet. Olsun. Dışarıdan çok güzel görüntü var.
Gerçekten çok güzel. Yağız kendini çok geliştirdi. Ben de ona destek verebiliyorsam ne mutlu bana. Bu bir ekip işi ama Yağız gerçekten çok iyi.
Kesinlikle. Yağız çok genç henüz ve sen çok tecrübelisin.
Çok genç.
Ve tecrübeni aktardığın için bence ikisi bir arada iyi bir uyum olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle bugün hele o şanssızlığımızı kırabilmek, o şeytanın bacağını kırabilmek bizim için çok önemliydi.
Evet. Ve iyi zamanlarda da kırdınız gerçekten.
Yani öyle bir kırdı ki 3 tane best yaptı.
<laughs> Değil mi?
Yani gurur duyuyorum ben onunla.
Daha ne olsun.
Çok teşekkür ederim.